Dissociate.
Türkçe anlamları:
Ayırmak.
Bağlantı koparmak.
İlişkiyi kesmek.
Eş anlamlıları:
Separate.
Disconnect.
Detach.
Zıt anlamlıları.
Connect.
Unite.
Associate.
Sözlük anlamları.
To separate or disconnect.
To distance or isolate.
To break apart or detach.
The scientist found a way to dissociate the molecules and isolate the specific compound for further analysis.
Bilim insanı, molekülleri ayrıştırmanın ve spesifik bileşiği daha ileri analiz için izole etmenin bir yolunu buldu.